Adım Erkan Engin.
Karpuz.
Yeğenim Mümin'le birlikte Karpuzlu kasabasında balık ve kurbağa tutarken e, farenin saldırısına maruz kaldık ve biz de onu imha ettik.
Yeni karpuz.
Zaten mahallemizde ne tavuk falan hiçbir şey kalmadı. Herhalde onun da sebebi bu. Gerçekten bugüne kadar böyle bir şey görmedik. altı kilo ağırlığında, yetmiş seksen santimetre uzunluğunda. Uzun zamandır zaten mahallede ne tavuk kalmıştı ne bir şey. Herhalde bunun da sorumlusu ortaya çıktı.
Nasıl öldürdünüz?
Yumrukla.
E, yumrukla.
Yapma ya.
Vallahi yumrukla çıkar.
E, yumruk tekme e, gecenin on birinde on ikisinde yani ne bulabilirsin ki?
Kurbağa tutmuşlar.
Kanalın içinde.
Dişlerinden de belli oluyor zaten ne kadar e, yaşlı oldu.
Bunu da çeksinler.
Şey,
Şey, Salih Salih bak amcaya amcaya.
Bak bak oraya bak annem abiye. Bak abiye bak.
Salih bak amcaya. Ah.
geçin oraya geçin bak hepiniz. Nasıl bir şey? Göster bunu.
Aç, aç bacaklarını, aç ağzını.
Aç ağzını.
Çevir düz onu, çevir.
Çevir düz.
Dur Mümin'in yanında da çıkayım ben de gazeteye.